Evet, vites boşa çıktı. Araç şu anda parkta. Gördüğünüz gibi bağlantı koptu. Vitesleri göstermiyor.
Reklamlara iş yeri sahiplerini ilgilendiren flash bir haberle ara veriyor. Sonsuza kadar ayda kalmayan enpara nokta com şirketin kredi kartı çıktı. Üstelik bu kart her ay beş adet tek çekip harcamayı toplamda beş bin T L'ye kadar faizsiz ve ücretsiz sonradan taksitlenebiliyor. Başvurmak için enpara nokta com şirketin web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.
Şu anda parametre de göstermiyor. Gördüğünüz gibi vites de tabi boştan çıkmıyor. B'den çıkmıyor geçtiği zaman. B gibi gözüküyor. Vites kutusu beynini değiştireceğiz arkadaşlar. Soketlerin çıkartılmasını göstereceğim. Şurada işte kırmızı ama bastırarak böyle çıkartıyorsunuz. Şu ucunu bastırıyorsunuz. Bakın altta da aynı şekilde. Şurada bir tırnağı var. Şu tırnağı bastırıp şunu yukarıya doğru kaldırıyorsunuz. Böyle şu alttan da şöyle hareket ederek şu alttan da şunu şöyle hem böyle hem bir de şunu böyle çekerseniz gördüğünüz gibi biraz böyle zorlayabilir ama ondan sonra çıkartıyorsunuz. Bu araçta bir araç vites N'ye düşüyor, yani boşa düşüyor. Öyle bir arıza vardı. Bakalım beynini değişeceğiz. Yine sıfır beyin takacağız ondan sonra göreceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beynin cıvatalarını söktük. Yerinden çıkartıyoruz. Eski beyni çıkarıyoruz. Yeni beynin oriklerini taktık. Gördüğünüz gibi sıfır beyni montajını yapacağız. Böyle takıyoruz.
Takıyoruz. Yerine oturtacağız. Evet, yerine oturtturduk. Montajını yaptık. Cıvatalarını bağlıyorum. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra öğretmesini yapacağız tabii. Bu arabaya tanıtımını yapacağız. Sıfır beyni takıyoruz. Şöyle yeni beyni taktık. Aracımıza tanıtımlarını yapacağız şimdi. Gördüğünüz gibi. Bunları sırasıyla tanıtımını yapacağız. Arabaya yani bu beyin senindir artık diyeceğiz, öğreteceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde öğretmelerini yapacağız. Tanıtımını tamamlayacağız. Sırasıyla gördüğünüz gibi taktığınız beyni direkt takamazsınız. Çünkü taktığınızda çalışmaz aracınız. Bu şekilde tanıtımlarını yapmak zorundayız arkadaşlar.